Efendim Borsa İstanbul yeni güne 10.492 puandan başladı. Yatay artı açıldı. Bankalarda nasıl bir tablo var? Bakmaya çalışalım. Dün borsa düşerken bankalar artıdaydı. Sanayi üzerine düşüş vardı ama finansallar geldi. Tabii ayrışma önemli olacak. Bankalarda 0.16'lık bir eksi karşımızda. Sanayide bugün binde 4'ün üzerinde bir artıyla başlıyoruz. Mali endeks yatay artıda seyrediyor, bankaların ekside olduğu tabloda sanayi üzerindeki yükseliş hareketi de yine karşımıza çıkıyor. Ve ulaştırma üzerinde de yatay pozitif bir seyir var. Turizmde binde birin üzerinde bir geri çekilmeyi görüyoruz bugün. Tabii TAV Havalimanları'nın finansalları, ulaştırma, işte Akbank'ın rakamları, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası hepsi önemli, belirleyici oluyor. Borsa İstanbul üzerindeki yön üzerinde de altını çizelim. Ve dün bankalarda artış varken 275'e kadar gerileyen bir CDS gördük. Bugüne de 275 puandan bir başlangıç gerçekleştiriyoruz. Şimdi Cem Kaya, dedin ki burada petrol fiyatları önemli olacak. Euro dolarla son bir ayın en düşük seviyesindeydik ama ikinci çeyrekte güçlü bir performans gördük. Euro üzerinde 8 kez faiz indiren ECB'ye rağmen. Şimdi ulaştırma üzerindeki etkilerini de sormak istiyorum. TAV Havalimanları finansallarını açıkladı. Antalya Havalimanı'ndan kaynaklı ertelenmiş vergi giderleri karlılık üzerinde baskılayıcı olmuş gibi gözüküyor ki orada beklentilerin altında kalan bir rakam takip ettik. TAV Havalimanları'nın kar açıklaması bekleniyordu. Orada bir zarar rakamı, hatta şöyle bir notlarıma bakıyorum, 1.93 milyar liralık bir zarar, 800 milyon liralık bir de konsensusa kar rakamı beklentisi karşımızdaydı. Almatı üzerindeki oransal bazda o güçlü artış özellikle trafik verilerinde takip edilmişti ama ne bekleyeceğiz ulaştırmada, yer hizmetleri ve havacılık olarak da bunu acaba ayrıştıracak mıyız?
Evet, tabii ki petrol fiyatlarının yukarı gitmesi belirli oranda ciddi anlamda etkiliyor bilhassa havacılık sektörünü. Tabii orada genelde hedge edilse de petrol fiyatları bu algı anlamında, talep anlamında bir baskı oluşturuyor. TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları, Pegasus, bunların hepsi orta ve uzun vadede önümüzdeki dönemde fark yaratacak hisseler. Senin de söylediğin gibi TAV Havalimanları'nın bilançosu beklenenden düşük geldi. Ama ne olursa olsun ben yine bu ikinci yarıdan itibaren hani turizmdeki bu performansa bağlı TAV Havalimanları'nda pozitif beklentileri yavaş yavaş satın almaya başlayacağını düşünüyorum. Dikkat edersen Gözde, biraz önce Tüpraş'ı da söyledin. Bazı hisseler önden fiyatlandı zaten. Bu fiyatlara girdi bilançolar, beklentileri, olumlu beklentiler. Mesela Tüpraş'ta yukarı gitmişti. Şimdi artık ikinci yarıda bilhassa mevsimsel olarak ulaştırma tarafında, havacılık tarafında daha pozitif bilançolar beklentisi piyasada fiyatlanabilir. Ama şu anda baktığımızda bugün için endeksin karar gününde olduğunu söyleyebilirim. Kritik bir seviyede açıldık Gözde. 10.400 endeks desteğimize çok yakınız ve 15.700 bankacılık endeksinde desteğimize çok yakınız. Bu seviyelere dikkat edeceğiz. Bu seviyelerin altında güvenli limanlara dönmek doğru olur diye düşünüyorum.